Merhaba arkadaşlar. Adıyaman Üniversitesi Uzaktan Eğitim ve Araştırma Merkezi bünyesinde hazırlamış olduğum genetik dersinin ikinci haftaki konusuna geldik. Yine girişten devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım bu dersimizde nelerden bahsedeceğiz. Dediğim gibi bu genel ders konularıydı. Bu haftaki, geçen hafta bir giriş yapmıştık. Yine devam ediyoruz ünitemize. Bu dersimizde ise arkadaşlar popülasyon genetiği, öjeni, pozitif ve negatif öjeni, kısırlaştırma konuları, kanunları, öfeni, tarımda genetik ilerlemeler, tıpta genetik ilerlemeler, kanser ve genetik bağlantısı, genetik danışmanlık, immünogenetikteki ilerlemeler ve genetiğin zengin tarihinden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Evet, popülasyon genetiğinde bu alandaki araştırmacılar bu konuyla ilgili nelere bakmışlardır? Popülasyonlarda niçin belirli genetik varyasyonlar korunur? Bazı varyasyonlar neden zamanla sona erer? Ve varyasyonların kaybolma nedenleri ve mekanizmaları nelerdir sorulara cevap bulmaya çalışırlar. Aynı zamanda bu bilgiler evrim sürecinin anlaşılmasına da katkı sağlar. Gelecek nesillerdeki gen frekanslarını tahmin etmemize de yardımcı olur. Charles Darwin'in kuzeni olan Galton, öjeni terimini 1883'te ilk kez ortaya atmıştır. Galton'a göre eğer diyor insanın çiftleşmesi kontrol altına alınabilirse insana ait pek çok özelliğin kalıtımı kontrol edilebilecektir. Bu aynı zamanda yapay seçilim anlamına da gelmekte idi. Şimdi pozitif öjeni denilen şey buna göre, Galton'a göre tercih edilen özelliklere sahip ebeveynleri daha geniş aileler oluşturmalar için teşvik etmektir. Tercih edilen özellikler deyince de işte üstün zeka, entelektüel başarı ve sanatsal yetenek kastedilmektedir. Negatif öjenide ise tercih edilmeyen özelliklere sahip ebeveynlerin üremelerini kısıtlamaktır. Yani Galton'un tespitine göre bunları savunuyor. Tercih edilmeyen özellikler ise nelerdir? Düşük zeka seviyesi ve kanuna karşı gelme gibi olumsuz özelliklerden bahsediyor. Bununla ilgili öjeni yani Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa sürede sosyal bir güç olmuştur. Genetik kusurları taşıyanların kısırlaştırmasına yönelik kanun tasarıları hazırlanmıştır. 1907'de Indiana'da başlayan yasa kabulleri kısa sürede Amerika Birleşik Devletleri'nin yarısına kadar yayılmıştır.
Bu kanunlar çerçevesinde neler yapılmaktadır? Zeka problemlerine sahip olanlara, tecavüz suçlularına, suç işlemeyi alışkanlık haline getirenlere kısırlaştırma uygulanmıştır. 1931 yılına 31'e kadar da cinsel sapıklara, ilaç bağımlılarına ve epilepsi hastalarına da uygulandı. Genetik kalitesi düşük insanların Avrupa ve Asya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne göçlerine de sınırlamalar getirilmiştir. Öjeni ve Nazi Almanya'sında ise durum nedir? Bunda ise öjeni 1930'lardaki Nazi Almanya'sına kadar uzanmıştır. Başlangıçta sosyal ve fiziksel olarak kusurlu sayılanlar kısırlaştırılmaktaydı. Ancak daha sonraları bu olay üstün Alman ırkı yaratmak için Yahudi ve Çingene asıllıların soykırımına kadar dayanmıştır. Öfeni ise günümüzde öjeni teriminin yerini öfeni almıştır. Öfeni bireylerdeki kusurlu genotiplerin etkisini azaltmak üzere tasarlanmış tıbbi genetik müdahalelere deniliyor. Örneğin şeker hastaları tarafından insülin kullanımı ya da fenilketonuri hastalığına sahip bireylerin diyetlerinin kontrolü gibi olaylarda yapılan tıbbi genetik müdahaleye günümüzde öfeni denmektedir. Genetik alanında peki ne gibi ilerlemeler olmuştur geçmiş tarihten günümüze kadar? Şimdi ziraat mühendisliği bölümü olarak tabii ki tarım bizim alanımız. Tarımda ne gibi ilerlemeler olmuştur? Seçici ıslah denilen ve hibritleme teknikleriyle tarımda önemli gelişmeler sağlanmıştır. Arpa, fasulye, mısır, yulaf, pirinç, çavdar ve buğday gibi ürünlerin besinsel kalitesinde ve miktarında artışlar olmuştur. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilmiş genetik suşların kullanımı ile dönüm başına 3 misli ürün artışı yaşanmıştır. Meksika'da mısırın protein içeriğindeki ve miktarındaki önemli artış genetik ilerlemeler sayesinde gerçekleşmiştir. Norman Borlaug denilen kişi tarafından bu Nobel 1970'te Nobel Barış Ödülü kazanmıştır. Bu başta Meksika olmak üzere az gelişmiş ülkelerin buğday üretimine önemli katkıda bulunmuş bir kişidir. Bu amaçla uygun buğday varyeteleri geliştirmişlerdir. O dönem bu yapılan çalışmaların neticesinde Yeşil Devrim adıyla adlandırılmıştır.
Çiftlik hayvanlar yine tarımsal alanda ise bitkisel üretim değil, aynı zamanda hayvansal üretimde de önemli gelişmeler ilerlemeler elde edilmiştir. Daha çabuk büyüyen, eti daha kaliteli, daha büyük ve çok sayıda yumurta veren tavuklar üretilmiştir. Domuz ve ineklerde yapay döllenme ile üretimde artış sağlanmıştır. Üstün genetik özelliklere sahip tek bir erkek damızlık hayvandan alınan spermler ile dünyanın bütün bölgelerinde binlerce dişi hayvan döllenebilmektedir. Yani yapay tohumlamanın geliştirilmesi de yine genetik çalışmaların ve başarıların neticesinde gerçekleşmiştir. Tıptaki genetik ilerlemeler de yine oldukça önemlidir. Tek bir mutasyon ya da özgül kromozom anormallerinden kaynaklanan çok sayıda genetik hastalık keşfedilmiştir. Bunlar nelerdir? Orak hücre anemisi, eritroblastosis fetalis dediğimiz kan uyuşmazlığı, kistik fibrozis, hemofili, kas distrofisi, Tay-Sachs hastalığı, Down sendromu gibi genetiğe bağlı hastalıklar genetiğin ilerlemesi sonucu tespit edilmiştir ve bu tespit edilen hastalıkların genetiğe bağlı olması nedeniyle buna yönelik tedaviler geliştirilmiştir. Yine küçük bir istatistik. Amerika Birleşik Devletleri'nde 10 milyondan fazla çocuk ya da yetişkin genetik bozukluk taşımaktadır. Çocuk yapan bir çiftin %3 oranında herhangi bir genetik bozukluk taşıma riski vardır. Bu nedenle de genellikle genetik gebe insanlarda doğabilecek çocuğun herhangi bir genetik rahatsızlığı olup olmadığına dair bazı testler yapılıp buna yönelik de çalışmalar gerçekleştirilir. Kanser ve genetik arasındaki bağlantı nedir? Kanser normalde vücut hücrelerinde, hücre düzeyinde meydana gelen genetik bir hastalıktır. Somatik hücre dediğimiz vücudumuzda büyümesini, gelişmesini sağlayan, yani çocukluk döneminde vücudun dokularının gelişmesini sağlayan hücrelere somatik hücre diyoruz. Yani vücut hücrelerine somatik hücre diyoruz. Kanser genellikle vücut hücrelerinde görülen genetik bir hastalıktır. Kanserler genetik değişime uğramış somatik hücrelerden gelişirler. Bazı durumlarda bu genetik olabilir mi? Evet. Bazı durumlarda bu tip değişiklikler kalıtımla sonraki kuşaklara da aktarılabilir. O yüzden kanser ve genetik arasında da sıkı bir bağlantı vardır diyebiliriz. Genetik danışmanlık yine bu da genetik ilerlemelerden sonra elde edilen başarılar Elde edilen başarıların sonucudur. Genetik danışmanlık hangi alanlarda yapılmaktadır? Moleküler genetik teknikleri ile ceninin doğum öncesi tanısı rutin hale gelmiştir. Ebeveynlerin kalıtsal hastalıklar için taşıyıcı olup olmadıkları öğrenilebilir bu kapsamda. Yine genetik danışmanlık ile çiftlere çocuk yapma konusunda doğru bilgiler sağlanabilir. Yani özellikle bu hangi konularda? Akrabalık evliliklerinde doğabilecek çocukların genetik olarak bir rahatsızlık olup olmadığı tespit edilerek olası bazı riskler ortadan kaldırılmış oluyor. İmmünogenetikteki ilerlemeler nelerdir? Bu da genellikle organ nakillerinde, uyumlu organ nakillerinin olası hale gelmiştir. Bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçların kullanımı ile organ nakillerinin sayısı böylece artmıştır. Rekombinant DNA teknolojisinin getirdikleri ise burada da insülin, kan pıhtılaştırıcı faktörler, büyüme hormonu, interferon gibi çok sayıda önemli molekül genetik bilimi kapsamında üretilmiştir. Evet, biraz da tarihi bilgilere bakalım. Dünyadaki farklı ülkelerde genetikle ilgili dikkat çeken konular nelerdir? İzlanda halkının bir genetik profili vardır. Buna bir değinelim. İzlanda'da 270 bin nüfusa sahip uzak bir ada ülkesidir İzlanda. 1999 yılında İzlanda parlamentosunda ülkenin her vatandaşının genetik profilini çıkarmasına yönelik bir tartışma yaşanmıştır. Ve İzlanda parlamentosu DNA profillerinden oluşan bir veri tabanının oluşturulmasını kabul etmiştir. Peki neden İzlanda? Çünkü İzlanda'nın bir özelliği var. Bu insanlar nadir olarak rastlanan eşsiz bir genetik benzerliğe sahiptir. Genellikle İzlanda'da yaşayan millette evlilikler grup içerisinde, yani ülke içerisinde gerçekleştiği için bir süre sonra akrabalık, yani genetik benzerlikler artmaya başlar. Ondan sonra da bazı genetik ve kalıtımsal hastalıklar ortaya çıkabilmektedir. Yine İzlanda'daki insanlar adaya 1000 yıl önce yerleşen Viking ataları ile de büyük benzerlik taşımaktadır. Bu durum kalıtım ve hastalıklar arasındaki bağlantıyı çalışmak için de önemli bir konudur. Genetik bu konularda çalışmaktadır. Ada halkının tıbbi kayıtları 1900'lü yılların başına kadar gitmektedir. İzlanda'da yaşayan 750 bin bireyin 500 bininden fazlası için kayıt tutulmuştur. Yani dünyada bu kadar genetik bilgiye dair kayıt tutulan ülke İzlanda'dır.
Bu büyük genetik bilgiyle ne yapılacaktır peki? İnsan genomunun nükleotit dizilimine ilişkin bu bilgi nasıl kullanılacaktır? Yani yeni ortaya çıkan genetik teknolojisi ahlaki sorunları da beraberinde getirmektedir. Genetiğin zengin tarihine baktığımızda genetik bilimi nereden nereye gelmiştir? Genetiğe ilişkin temel bilimsel bulgular 19. yüzyılda elde edilmeye başlanmıştır. 20. yüzyılda canlı organizmaların fiziksel temelleri anlaşılmaya ve birbirleriyle ilişkileri aydınlatılmaya başlanmıştır. O dönemde kabul gören fikirler nelerdi? Madde atomdan oluşmuştur. Hücreler canlı organizmaların temel birimleridir. Çekirdek hücrelerin yaşam gücü olarak hizmet görür ve çekirdekteki kromozomlar kalıtımda önemli rol oynar. O dönemde kabul gören fikirler bunlardı. Kalıtımın varlığına ilişkin kanıtlarla ilgili ne söylenebilir? Arkeolojik kazılarda bulunan ilkel sanat eserleri, bozulmadan korunmuş kemik ve iskeletler, yine kurumuş tohumlar, bunlar kalıtım varlığına ilişkin kanıtlardır. Buradan alınan doku örnekleriyle yapılan çalışmalarda alınan döneme ait canlılara ait genetik veya kalıtımla ilgili bazı kanıtlar ortaya çıkarılmıştır. Bu tip bulgular hayvanların ve bitkilerin binlerce yıl önce başarıyla evcilleştirildiğini de göstermektedir. Böylelikle popülasyon içindeki genetik çeşitler yapay olarak seçilmiştir. Milattan önce 8000 ve 1000 yılları arasında atlar, develer, öküzler ve kurt ailesinden köken alan köpekler evcilleştirilmiştir. Kalıtım varlığına ilişkin diğer kanıtlar nelerdir? Yine milattan önce 5000 yıllarında Mısır, buğday, pirinç ve hurma tarımı yapılmıştır. Meksika'nın Teotihuacan Vadisi'ndeki mağaralardan elde edilen bulgular mısır bitkisinin tarımının yapıldığını, ta o dönemlerde bu bitkinin tarımının yapıldığı tespit edilmiştir. Bu kanıtlar arkeolojik çalışmalar sonucunda ortaya çıkarılmıştır. Hurma ağacının yapay tozlaşmasının Asur sanatına ait tasviri bunun Babil'den köken aldığını göstermektedir. Yine insanlar bitki ve hayvanlardaki istenen ve istenmeyen özellikleri kuşaktan kuşağa eleyerek genetik ıslahı öğrenmişler bu şekilde. Yani ihtiyaç dahilinde bu genetik ıslah birçok alanda, yani sadece tarımsal alanda değil, birçok alanda daha iyi Daha iyi bir tür ya da daha iyi bir, daha sağlıklı bir sonuç elde etmek için bitki ve hayvanlarda özellikle kuşaktan kuşağa eleyerek genetik ıslahı öğrenmişler. Genetik ıslahla yani doğal seleksiyon sonucu kalan canlıların içerisinde bir sonraki nesile geçebilecek en iyi ebeveynler tespit edilerek bunlar üzerinden hareket edilmiştir. Yine Yunan etkisi, Grek etkisi vardır. Filozoflar, mesela Hipokrat ve Aristo. Filozoflar üreme ve kalıtıma ve insanların kökenine çok dikkat sarf etmişlerdir. Buna ilişkin bazı örnekler söz konusudur. Milattan önce 500 ile 400 yıllarında yaşayan Hipokrat'ın tıp öğretisini temel alan eseri, yine milattan önce 384 ile 322 yıllar arasında yaşayan filozof ve doğa bilimcisi Aristo'nun eserleri, filozofların hipotezlerinin temelinde ne vardır? Yeni doğanların fiziksel maddelerinin kaynağı, yavrunun yetişkinliğe ulaşmasını yöneten yaratıcı kuvvetin doğası. Bunlar filozofların hipotezlerinin temelini oluşturmuştur. Hipokrat'ın bir bilimsel kitabı mevcuttur. Bunun adı tohum üzerine, yani On the Seed dediğimiz tohum üzerine Hipokrat'ın bilimsel kitabıdır. Buna göre diyor ki erkek sperminin vücudun pek çok bölgesinden şekillendiğini ve kan damarları ile testislere taşındığını savunur. Aktif huylar vücudun çeşitli bölgelerinde bir araya gelir. Aktif huylar bireyin kendi içinde de değişime uğrayabilmektedir deniyor bu kitapta. Aristo o dönemde nelerden bahsetmiş? Hipokrat'a göre daha eleştirel ve kapsamlı çalışmalar yapmıştır. Erkek sperminin sadece kandan şekillendiğini savunmuştur. Dişilerin menstruasyon kanının ısıtılıp şekil verilmesiyle de yeni bir canlının oluşabileceği öne sürülmüştür. Tabii günümüzdeki genetiğin ilerlemiş son haliyle bakıldığında bu fikirlerin tuhaf karşılandığını söyleyebiliriz. Fakat düşünceyle doğmuştur. Yani filozoflar, Hipokrat, Aristo o dönemlerde bunları düşünüp sorgulamasa belki genetik günümüzdeki bu modern haline gelemeyecekti. Araştırmayla her şey ortaya çıkarılabiliyor. Daha sonra işte günümüzün modern biyolojisinin doğuşu da ne zaman olmuştur? 1600 ile 1850 yıllarında gerçekleşmiştir. Bu yıllar arasında Charles Darwin ve Gregor Mendel'in ortaya koyduğu veriler büyük önem taşımaktadır.
William Harvey 1578 ile 1657 yıllarında yaşamış ünlü İngiliz anatomisttir. Kanın atar damar ve toplar damarlardan oluşan dolaşım sisteminden geçtiğini ve kalp tarafından pompalandığını öne sürmüştür. Vücut organları gibi yeni yapıların başlangıçta var olmadığını, embriyodan kendiliğinden şekillendiğini, yani de novo denilen kendiliğinden şekillendiğini öne sürmüştür. Ön oluşum teorisi nedir? 18. yüzyılda çok popüler olmuştur. Bu teoriye göre cinsiyet hücrelerine homunculus adı verilir. Homunculus tam bir minyatür ergin birey içermektedir. John Dalton, bu da 1808 yılında yaşayan John Dalton bütün maddelerin atom denilen küçük görünmeyen birimlerden oluştuğunu ileri sürmüştür. Buna atom teorisi denilmektedir. Matthias Schleiden ve Theodor Schwann 1830 yıllarında yaşamıştır. Bunlar da hücre teorisini öne sürmüşlerdir. Buna göre diyorlar ki bütün organizmalar daha önce var olan ve benzer yapılardan türeyen hücre denilen görünebilir temel birimlerden oluşmuştur demektedirler. Yani bu da hücre teorisi, bildiğimiz hücre teorisidir. Hücre teorisini ileri sürüyorlar ve bu hücre teorisi kapsamında da diyorlar ki bütün organizmalar daha önce var olan ve benzer yapılardan türeyen hücre denilen görünebilir temel birimlerden oluşmuştur. Kendiliğinden oluş hipotezinin reddi. Kendiliğinden oluş hipotezi cansız bileşenlerden canlı bileşenlerin meydana geldiğini savunmakta idi. Aşağıdaki araştırmacılar çalışmaları ile güncelliğini yitirmiş durumda. Francesco Redi 1621-1799, Lazzaro Spallanzani 1729 ile 1799 yıllarında, Louis Pasteur ise 1822 ile 1895 yılları arasında yaşamış araştırmacılardır. Evet. Türlerin değişmezliği görüşüne göre ise hayvan ve bitki grupları yeryüzünde ortaya çıktıkları andan itibaren şekil bakımından değişmeden kalmışlardır. Bu görüş İsveçli bitki sistematikçisi Carl Linnaeus, yani 1777, 1707, 1778 yılları arasında yaşamış İsveçli bitki sistematikçisi Carlos Linnaeus tarafından ileri sürülmüştür. Linnaeus ikili isimlendirmeyi bulmuştur.
Türlerin değişmezliği görüşünü ortaya atmıştır. Türlerin değişmezliği doktrinine katkı bunu karanfiller ile de başarmıştır. Hem özel yaratılışa hem de türlerin değişmezliğine olan inancı nedeniyle ortaya çıkan sonuçlardan dolayı çıkmaza düşmüş ve bulgularının gerçek anlamını algılamayı başaramamıştır. Charles Darwin ve evrim. Türlerin kökeni, yani On the Origin of Species, türlerin kökeni. Darwin Beagle adlı gemiyle yaptığı yolculuktan çok etkilenmiştir. 1831 ve 1836 yıllarında. Bu seyahatte türlerin üzerinde yaptığı gözlemler ile doğal seçilim teorisini şekillendirmiştir. Alfred Russel Wallace ise Darwin'den bağımsız olarak aynı zamanda doğal seçilimi ileri sürmüşlerdir. Doğal seçilim nedir? Popülasyonlar çevrenin destekleyebileceğinden daha fazla sayıda yavru birey oluştururlar. Bu durum bireyler arasında hayatta kalma mücadelesine yol açar. Çevreye uyumu sağlayan kalıtsal özelliklere sahip organizmalar diğerlerine oranla daha fazla hayatta kalma başarısını gösterirler. Doğal seçilime göre. Doğal seçilim yani seleksiyon diğer bir ismiyle. Doğal seçilim yani seleksiyon nedir? Böylece uzun zaman diliminde avantajlı özelliklere sahip bireyler birikmeye başlar. Bu varyasyonları taşıyan popülasyon üreme açısından izole hale gelirse yeni bir tür oluşabilir. Darwin teorisindeki boşluk nedir? Teorideki temel prensip varyasyonun ve kalıtımın genetik temelinin anlaşılmasındaki güçlüktür. Darwin bu sıkıntının farkında olduğu için 1868'de yeni bir kitap yayınlamıştır. Evcilleştirilen hayvan ve bitkilerdeki varyasyon diye bir kitap yayınlamıştır. Bu kitabında Darwin kalıtılabilen varyasyonların zamanla nasıl ortaya çıktığını açıklamaya çalışmıştır. Merak eden arkadaşlar bu kitabı bulup okuyabilirler. Darwin Ve pangenez hipotezi, vücudun her bir parçasını temsil eden ve kan tarafından getirilen fiziksel birimler için huy yerine gemmule yani tomurcuk terimini kullanmıştır. Darwin'e göre bu tomurcuklar dış çevreye uyumlu bir şekilde değişebilmektedir. Değişimler bir sonraki kuşağa da aktarılabilmektedir. Lamarck kullanma ve kullanmama doktrini. Bu da Darwin'in bu fikri daha önce Lamarck tarafından da ortaya konulmuştur. 1809 zooloji felsefesine göre, Lamarck'a göre organizmalar kalıtımla sonraki kuşaklara aktardıkları özellikleri kazanabilir ya da kaybedebilirler. Gregor Johann Mendel, bu da 1856 ile 1863 yılları arasında Gregor Johann Mendel ünlü deneylerini gerçekleştirdi. Bu deneyler 1866'daki klasik makalesinin temelini oluşturmuştur. Mendel bu makalesinde cinsiyet hücrelerindeki kalıtım faktörlerini içeren bir teori geliştirmiştir. Bu görüşler önemsenmemiştir. Mendel'in görüşleri izleyen yıllarda ilave kanıtlar bulunana kadar önemsenmemiştir. Daha sonra 1900'lü yıllarda Carl Correns, Hugo de Vries, Eric von William Bateson tarafından savunulmuştur. Evet arkadaşlar. Genetik dersimizin böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada en son 20. yüzyılın başlarında genetik ilerlemede neler olmuştur? Burada da kromozomlar keşfedilmiştir. Kalıtım ve gelişimin kromozomlardaki bilgiye bağlı olduğu anlaşılmıştır. Kromozomların bireylere yani gametlerle geçtiği böylece kesinlik kazanmıştır. Evet arkadaşlar, genetik dersimizin ikinci haftaki konusu da böylece sona geldik. Gelecek derste nelerden bahsedeceğiz? Hücre ve hücre bölünmesi, yani mitoz ve mayoz hücre bölünmesinin nasıl gerçekleştiği. Öncelikle hücre ve hücrenin yapısı, daha sonra da hücre bölünmesinden bahsedeceğim. Bu dersimizde şöyle bir özetleyecek olursak, popülasyon genetiği, öjeni, pozitif ve negatif öjeniden bahsettik. Öjenin geçmiş tarihte öjeni teriminin günümüzde öfeni şekline dönüştüğü, bunun haricinde geçmiş tarihte gerçekleştirilen kısırlaştırma kanunları, kapsamındaki olayları anlattık. Genetikte geçmişten günümüze tarımda, tıpta ki ilerlemelerden bahsettik. Kanserle genetik arasındaki bağlantının olabileceğinden, genetik danışmanlık kapsamında neler olabileceği, immünogenetikteki ilerlemelerin hangileri olduğu ve genetiğin zengin tarihinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde hücre ve hücre bölünmeleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Umarım dersimiz verimli olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.